Forteliber'den herkese merhaba, değerli profesyonel turist rehberleri, hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sizin için çok özel bir içerik hazırladık. Mesleğinizde fark yaratacak, anlatımlarınız ve turlarınızı zenginleştirecek bilgilerin olduğu derinlemesine bir inceleme. Bugün UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'nın kalbine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz ve bunu tamamen Türkçe yapıyoruz.
Şöyle bir düşünelim. Bir şehrin ruhu dediğimiz şey, hani o müziği, yemekleri, el sanatları, o şehrin geleceğini nasıl şekillendirir? Artık biliyoruz ki bu sadece turistik bir süs değil, çok daha fazlası. Aslında bir şehrin ekonomik ve sosyal kalkınmasının tam da motoru. İşte bu Explainer boyunca bu can alıcı sorunun peşine düşeceğiz.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce bu küresel ağın ne olduğuna bakacağız, temelini anlayacağız. Sonra Türkiye'ye döneceğiz. Bizim gastronomi başkentlerimizi, ardından tasarım ve zanaat kalelerimizi ve tabii ki müzik şehirlerimizi mercek altına alacağız. En sonunda da peki bir şehir bu ağa nasıl katılır sorusunun pratik cevabını vereceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Ve ilk bölümümüz küresel yaratıcılık ağı. Yani bizim şehirlerimize tek tek dalmadan önce bu büyük resmin ne olduğunu, UNESCO'nun bu programının neden ve nasıl bu kadar önemli olduğunu bir anlayalım.
Peki nedir bu UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı? Aslında fikir çok basit ama bir o kadar da güçlü. 2004'te kurulmuş bir girişim. Diyor ki UNESCO, bir şehrin yaratıcı potansiyelini, yani o şehirdeki müzisyenleri, aşçıları, tasarımcıları, zanaatkarları, işte bu potansiyeli sürdürülebilir kentsel kalkınma için bir itici güce dönüştürelim. Yani mesele sadece kültürü korumak değil, kültürle şehri kalkındırmak.
Ve bakın bu ağ ne kadar büyük. Tam 350 üye şehir var dünya genelinde. Bu rakam bize şunu söylüyor. Türkiye'nin bu ağdaki şehirleri aslında devasa ve çok prestijli bir uluslararası topluluğun parçası. Yani bu yerel bir belediyenin aldığı bir ünvan değil. Bildiğiniz küresel bir ligde oynamak demek.
Peki şehirler hangi alanlarda yarışıyor? Ağın tam 8 tane yaratıcı alanı var. Nedir bunlar? Edebiyat, film, müzik, zanaat ve halk sanatları, tasarım, gastronomi, medya sanatları ve mimari. Her şehir bu alanlardan en iddialı olduğu, kendini en güçlü hissettiği bir tanesini seçerek başvuru yapıyor. Biz de bu anlatımımızda Türkiye'nin gerçekten parladığı 3 alana odaklanacağız. Gastronomi, tasarım ve zanaat ve tabii ki müzik.
İşte bu programın en can alıcı noktalarından biri de bu. Bu sadece bir kültür programı değil. Doğrudan Birleşmiş Milletler'in 2030 sürdürülebilir kalkınma amaçlarına hizmet ediyor. Yani bir şehir, yaratıcı şehir unvanı aldığında bu sadece bizim yemeklerimiz çok güzel demek olmuyor. Bu, biz kültürümüzle küresel sürdürülebilirlik hedeflerine katkı sağlıyoruz, şehirlerimizi daha yaşanılır, daha güvenli kılıyoruz demek.
Bu da unvana bambaşka bir ağırlık katıyor. Ve şimdi geldik en lezzetli bölüme, gastronomi başkentlerimiz. Türkiye'nin o zengin mutfak mirasını alıp küresel bir kimliğe dönüştüren 3 şehre bakacağız. Ama göreceksiniz, mesele sadece tabaktaki yemekten çok daha derinlerde.
Şimdi bu üç şehri aklınızda tutmanız için size harika bir hafıza tekniği, bir anımsatıcı vereceğim. GAH. Evet, yanlış duymadınız. GAH. Gaziantep, Afyonkarahisar, Hatay. Üçü de gastronomi şehri, evet, ama her birinin odaklandığı nokta, stratejisi bambaşka. Bakın, Gaziantep ekonomiyi merkeze alıyor. Hatay, o eşsiz kozmopolit tarihini ve biyoçeşitliliğini, Afyonkarahisar ise çok daha spesifik, ihracata yönelik ürünlerini öne çıkarıyor. Şimdi her birine daha yakından bakalım.
Gaziantep'le başlayalım ve rakamlar, rakamlar gerçekten inanılmaz. Şöyle bir düşünün, şehirdeki her iki işletmeden biri gıda sektöründe, yani %49 ve çalışan nüfusun %60'ı, yani her 10 kişiden 6'sı geçimini bu sektörden sağlıyor. Bu ne demek? Gaziantep'te gastronomi bir sektör olmaktan çıkmış, hayatın ta kendisi olmuş demek. Orada yemek bir kutlama, bir sosyalleşme, farklı kültürleri bir araya getiren bir diyalog aracı. İşte turlarınızda anlatacağınız hikayenin merkezine bu devasa ekonomik ve sosyal gücü koymalısınız.
Hatay'a geldiğimizde ise hikaye değişiyor. Hatay'ın farkı o inanılmaz derinliğindeki tarihinde yatıyor. Tam 13 medeniyetin gelip geçtiği bir kavşak noktası. Haliyle mutfağı da bu kozmopolit yapıyı ayna gibi yansıtıyor. Akdeniz, Anadolu, Orta Doğu hepsi bir potada erimiş. Ve şu veriye özellikle dikkat çekmek istiyorum. Gerçekten inanılmaz. Şehrin gayri safi yurt içi hasılasının, yani ekonomik üretiminin %60'ı aromatik ve tıbbi bitkilerden geliyor. Bu Hatay'ın o zengin biyoçeşitliliğini nasıl akıllıca bir ekonomik güce dönüştürdüğünün en somut kanıtı.
Afyonkarahisar'ın stratejisi ise çok daha odaklı, daha niş bir strateji. Şehir adıyla özdeşleşmiş kaymak ve lokum gibi ikonik marka ürünler etrafında bir kimlik inşa etmiş. Ve bu işe yaramış mı? Kesinlikle. Gıda sektörü şehrin toplam ihracatının 1/4'ünden fazlasını, tam %26'sını tek başına yapıyor. Bu çok ciddi bir rakam. Üstelik Afyonkarahisar'ın bir diğer önemli vurgusu da kırsal tarımı desteklemesi, organik ve sağlıklı ürünleri teşvik etmesi. Bu da onu diğerlerinden ayıran, sürdürülebilirliğe dayalı çok akıllıca bir model.
Peki, hadi bakalım hızlı bir sınav sorusu gelsin. Turist grubunuzdan biri size sordu. Rehber bey ya da hanım, Afyonkarahisar'ın gastronomi başvurusunu Gaziantep'inkinden ayıran en temel ekonomik gösterge nedir? Ne cevap verirsiniz? Düşünün. Cevap odak noktasında gizli.
Gaziantep için bu yerel istihdam, yani o müthiş %60'lık oran, Afyonkarahisar içinse ihracat gücü, yani o %26'lık pay. İşte bu tür net karşılaştırmalar sizin anlatımınızı bir anda çok daha profesyonel bir seviyeye taşıyacaktır.
Gastronomiyi geride bırakıp üçüncü bölümümüze geçiyoruz. Tasarım ve zanaat kalelerimiz. Şimdi sanatın sadece müzede duran soğuk bir nesne değil, sokaklarda yaşayan, atölyelerde nefes alan bir gelenek olduğu şehirlere gidiyoruz.
Bu kategorideki üç şehrimiz de, inanın, birbirinden çok farklı karakterlere sahip. Bir yanda İstanbul var, dev bir metropol, mirası modern tasarımla birleştiren küresel bir oyuncu. Diğer yanda Kütahya, neredeyse tek bir sanatla, o kadim çinicilik sanatıyla bütünleşmiş, kimliğini ondan olan bir şehir. Ve Bursa, tarihi ticaret yollarındaki kilit rolü sayesinde, İpekten gölge oyununa, çakıcılıktan havluculuğa kadar inanılmaz çeşitli bir zanaat portföyüne sahip bir merkez.
İstanbul'dan bahsederken rakamlar yine baş döndürücü bir seviyeye çıkıyor. 15 milyonluk bir megakent ve yaratıcı sektörde tam 140 bin kişi çalışıyor. Daha da çarpıcısı, Türkiye'nin toplam yaratıcı endüstri gelirinin neredeyse dörtte üçü, tam %74,5'i tek başına İstanbul'dan geliyor. Bu ne demek? İstanbul sadece tarihiyle, camileriyle, saraylarıyla değil, aynı zamanda o mirastan ilham alan, bugünün dünyasına hitap eden modern tasarım endüstrisiyle de bir dünya devi demek.
Kütahya için şu alıntı her şeyi anlatıyor aslında. Kütahya'nın tarihi sadece harflerle değil, çinileriyle de yazılmıştır. Ne kadar güçlü bir ifade, değil mi? Çini bu şehrin adeta alfabesi, görsel dili. Şehirdeki 15 bin zanaatkarın %95'inin, yani neredeyse tamamının Çiniyle uğraşıyor olması, bu sanatın Kütahya için ne kadar hayati, ne kadar merkezi olduğunu gösteriyor. Bir şehrin tek bir sanat formuyla nasıl bu kadar bütünleşebileceğinin en net, en güçlü örneği bu.
Bursa'nın zenginliği ise o muhteşem çeşitliliğinde gizli. Osmanlı'nın ilk başkenti olması, İpek ve baharat yolları üzerinde kilit bir ticaret merkezi olması ona paha biçilmez bir miras bırakmış. İpekçilik, İznik çinisi, Karagöz gölge oyunu, bıçakçılık, hepsi Bursa'nın kimliğinin bir parçası. Turistlere hikayenizi anlatırken 530 yıllık Kozahan gibi yaşayan, nefes alan mekanlardan veya yılda 90 bin ziyaretçi çeken tekstil müzesi gibi somut yerlerden bahsetmek, anlatımınızı çok daha canlı ve akılda kalıcı kılacaktır. Bu rakamlar, bu mirasın sadece geçmişte kalmadığının, bugün de ne kadar canlı olduğunun en net kanıtı.
Ve dördüncü bölümümüz, müzik şehirlerimiz. Yolculuğumuz bizi şimdi müziğin şehrin kalp atışları olduğu iki eşsiz Anadolu kentine götürüyor. Göreceksiniz, burada müzik sadece bir eğlence değil.
Kökleri çok derinlerde olan bir gelenek ve insanları bir araya getiren sosyal bir güç.
Elimizde iki müzik şehrimiz var ve ikisinin de yaklaşımları birbirinden oldukça farklı. Kırşehir'e baktığımızda Abdallar olarak bilinen çok özel, çok köklü bir halk müziği geleneğine odaklandığını görüyoruz, çok spesifik bir alan. Şanlıurfa ise bambaşka bir yoldan gidiyor. Kökleri Neolitik çağa yani binlerce yıl öncesine dayanan müziği çok daha geniş bir yelpazede farklı kültürleri bir araya getiren bir sosyal uyum aracı olarak kullanıyor. Yani biri çok odaklı, diğeri ise çok kapsayıcı bir yaklaşım sergiliyor.
Kırşehir'in müzikal kimliğini anlatırken Abdallar geleneğinin altını kalın bir çizgiyle çizmek şart. Bu sadece bir müzik türü değil, bu kendine özgü bir yaşam tarzından, sosyal ilişkilerden, tasavvufi ve manevi inançlardan beslenen tam 300 yıllık bir kültür. Hatta bu gelenek modern batı teknikleriyle de harmanlanıyor. Yani hem geleneksel hem de yenilikçi. İşte turistlere bu derin tarihi ve kültürel arka planı aktardığınızda onlara sadece bir melodi değil, bir ruh, bir yaşam felsefesi sunmuş oluyorsunuz.
Şanlıurfa'nın adaylığı ise çok yeni. 2023 yılında listeye dahil oldu. Peki onu özel kılan ne? Her şeyden önce müzik mirasının köklerinin ta Neolitik döneme kadar uzanması. İnanılmaz bir tarihsel derinlik. Ama daha da önemlisi bu kadim mirasın günümüzde çok modern bir amaç için kullanılması. Sosyal uyum ve birliktelik. Şehir, müziğin o evrensel dilini kullanarak farklı kültürlerden gelen gençleri bir araya getirmeyi, onlara yeni beceriler kazandırmayı ve tabii ki turizmi canlandırmayı hedefliyor. Bu, müziğin geçmişten geleceğe nasıl muhteşem bir köprü kurabileceğinin canlı bir örneği.
Ve geldik 5. bölüme. Ağa nasıl katılınır? Bu bölüm biraz daha pratik, biraz daha teknik. Peki bir şehir bu prestijli ağa nasıl dahil olabilir? Bu bilgileri bilmek size bir rehber olarak büyük bir avantaj sağlar. Konuya ne kadar hakim olduğunuzu gösterir ve olur da yerel yöneticilerle, paydaşlarla sohbet ederseniz, masaya koyabileceğiniz değerli bilgileriniz olur.
Süreç aslında oldukça net ve 4 ana adımdan oluşuyor. Adım 1. Zamanlama. Başvurular her zaman 2 yılda bir, tek sayılı yıllarda açılır. Yani 2025, 2027 gibi. Adım 2. İşbirliği. Bu en kritik adım. Başvuru dosyası tek başına hazırlanmaz. Mutlaka UNESCO Türkiye Milli Komisyonu, yani kısaca UTMK ile istişare içinde onlarla birlikte yürütülür. Adım 3. Ön onay. Hazırlanan dosya, resmi son teslim tarihinden en az 30 gün önce UTMK'ya sunulur ve onlardan bir nevi ön onay alınır. Ve son adım, final. UTMK'nın resmi destek mektubuyla birlikte nihai başvuru dosyası Paris'e, UNESCO Genel Merkezi'ne gönderilir.
Kısacası bu süreçte yerel irade kadar ulusal komisyonun desteği de hayati önem taşıyor.
Ve son bölümümüze geldik. Özet ve gelecek vizyonu. Şimdiye kadar konuştuğumuz tüm bu detaylı bilgileri aklınızda kolayca kalacak net ve hap bilgilere dönüştürme zamanı.
Hadi tüm öğrendiklerimizi şöyle hızlı bir bilgi kartı formatında tekrar edelim. Kart 1. Ağın kendisi. Amacı neydi? Yaratıcılıkla sürdürülebilir kentsel kalkınma. Cepte. Kart 2. Gastronomi. Şifremiz neydi? GA. Gaziantep'in anahtarı ekonomi, Hatay'ınki tarih, Afyonkarahisar'ınki ise ihracat. Kart 3. Zanaat ve tasarım. İstanbul, modern tasarım gücü, Kütahya, tek ve eşsiz çini sanatı, Bursa zengin zanaat çeşitliliği. Son kartımız müzik. Kırşehir'in odağı neydi? Abdallar geleneği. Şanlıurfa'nınki ise sosyal birlik ve uyum. Ve tüm sürecin olmazsa olmazı neydi? Güçlü bir yerel vizyon ve Milli Komisyon'un tam desteği. İşte bu kadar net.
Ve şimdi son bir soruyla sözü size, değerli rehberlerimize bırakıyorum. Tüm bu edindiğiniz bilgiler ışığında şöyle bir etrafınıza bakın, kendi yaşadığınız, gezdiğiniz şehirlere bakın. Sizce Türkiye'nin bir sonraki yaratıcı şehri hangisi olmalı ve hangi alanda? İşte bu soru üzerine düşünmek, bu bilgileri sadece ezberlemek değil, gerçekten içselleştirmenin en iyi yoludur. Forteliber olarak sizler için hazırladığımız bu özel ve derinlemesine anlatımı dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.